Değerli takipseverler, şu anda yine İzmir Işıkkent kabristanlığındayız. Burada kim yatıyor? Burada Uşaki halifelerinden Hacı Eşref Sırrı Akan 23 Mayıs 1926 doğumlu, 19 Eylül 2014'te vefat etti. Yanında da Sultan Anne Muazzez Akan yatmaktadır. 10 Mart 1929, vefat tarihi 26 Aralık 2013. Yanında da Hasan Akan oğulları yatmakta. Aile kabristanlığı. Hacı Eşref Sırrı Akan İzmir'de Kokluca mezarlığında bulunan Bekir Sıtkı Visali Hazretleri'nin halifesi, Medine'de vefat eden trafik kazasında Mehmet Akkan'ın oğlu ve halifesi olmuş oluyor. Kokluca mezarlığında Bekir Sıtkı Visali Hazretleri ve halifesi Mehmet Akan yatmakta. Oğlu da İzmir Işıkkent kabristanlığında Hacı Eşref Sırrı Akan da burada yatmakta. Bunun tam karşısında da yine mübarek bir zat Sait Sami Bulut Efendi. Hemen burayı ziyarete geldiğinizde Sait Sami Bulut Efendi'yi de uğrayın. Doğumu 1928, vefatı 1988. Allah hepsinin şefaatlerine nail eylesin bizleri.